O halde bütçe görüşmelerine bakalım. Evet, gazetelerde ileteceğiz zaten Erdoğan'la Kılıçdaroğlu arasındaki düelloyu ama ilk çıkıp kürsüye konuşan MHP lideri Devlet Bahçeli oldu ve bütçe konusunda AKP'yi hedef aldı, sert eleştiriler yöneltti.
Çarpık.
Torba yasa tasarısı çok konuşulur, çok tartışılır oldu sayın seyirciler ve eleştirilen bazı konular da var. Henüz geçmiş değil meclisten, genel seçimler öncesinde AKP meclisten geçirmeyi, onaylamayı planlıyor. Ancak son anda eklenen maddelerde dikkat çekiyor. Yine bir madde daha eklendi. Bakın o neydi ve bu maddeyle neler olacak? Geçelim dünyanın beklediği bir habere sayın seyirciler. Bugün ikinci duruşmasına çıkacak Julian Assange, WikiLeaks'in kurucusu. O tabii içerideyken bir yandan da sızıntılar devam ediyor. Bu arada kendisine sanal dünyadan da destek çığ gibi büyüyor. Geçelim kara kışın gündemine sayın seyirciler. Dünyayı etkisi altına aldı. Önce Avrupa'yı etkisi altına aldı daha doğrusu. Ardından da Türkiye'ye ulaştı bu soğuk ve kar yağışlı hava ve yurdun genelinde zaten kendini gösteriyor ama tabii kötü bir yüzü de var. Çünkü Bursa'da can kaybına neden oldu. Pek çok köy yolu ulaşıma kapandı. İşte yurttan kış manzaraları. Kış biraz geç geldi ama tam geldi. Şimdi merak ediyorsunuz değil mi? Daha ne kadar bu kadar soğuk olacak ve kar yağışı olacak diye. Bir hafta daha sürecek. Yurtta en az bir hafta daha etkili olacak bu koşullar, bir kez daha söylemiş olalım. Önce Avrupa dedik, soğuktan dondu, bayağı bir soğuk yaşıyor ve hala devam ediyor. Aynı zamanda ardından Türkiye geldi. Şimdi sıra Orta Doğu'da. Orta Doğu'da da durum pek farklı değil. Özellikle İsrail ve Lübnan bu koşullardan çok etkilenmiş durumda. Allianoi, İzmir Bergama'daki antik kentin adı. Tehlike altındaydı, her an yok olabilirdi ve bunun için pek çok şey yapıldı. Hatta arkeologlar, uzmanlar konuştular, bakın kurtarmamız gerekiyor dendi ama bu tartışmalar bir anda unutuldu ve bu kentte yok oldu. Bilim insanları çok çalışıyor bu hastalığa çare bulmak için ancak bütün çalışmalarda yeterli olamıyor. Kanserden bahsediyoruz ama gelen son bir haber çok dikkat çekti ve bir umut niteliği taşıyor diyebiliriz. Çünkü dünyaca ünlü Türk profesör Mustafa Camgöz kanserin dağılmasını önleyebilecek türde bir ilaç geliştirdiklerini söyledi. Bakın o nasıl bir ilaç, ne zaman daha da kullanılabilir hale gelecek ve nasıl test ediliyor? İşte o çalışmanın ayrıntıları da haberde. Saatlerimiz 9.30'u gösteriyor. Bizim veda etme zamanımız geldi ama şimdilik. Çünkü biz saat başlarında gelişmelerle sizlerle olmaya devam edeceğiz. Haber devam ediyor zira ama diyoruz ki yarın saat 8'de lütfen orada olun. Biz burada olacağız. Güne birlikte başlayalım. Mutlu bir gün olsun. Hoşçakalın.